Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arifan-ı ilahi büyüklerimiz birbirleriyle mektuplaştıkları zaman şu üç hususu mutlaka birbirlerine haber verirler. Birisi men amile li ahiretihi kefahullahu emra dünya. Kim ahiret işlerine, hani bizi ahirette memnun edecek, mesrur edecek, çünkü ebedi bir hayat. Orada huzurumuzu temin edecek amellere riayet edersek, Cenab-ı Hak bizim dünya işlerimizi hallu asan eder. İkinci olarak men aslaha seriretehu aslahallahu alaniyete. Kim gönül alemini ihya ederse, kalbimizi ne ile ihya olur? Zikirle ihya olur. Müminlerin birbirlerine şefkatle, muhabbetle bakması ihya eder. Karşılaştığımız bir kimseye selam vermek, hal ve hatırını sormak ihya eder. Gönlümüzü diyelim bir hastadır, bir sıkıntı içerisinde olan var, onu ziyaret ettiğimiz zaman kalbimiz ihya olur. Bir cenazedir, ona iştirak ederiz. Bir nasihat isteyen olur, ona nasihat edilir. Bunlara dikkat edersek Cenab-ı Hak bizim dış alemimizi de ıslah eder. Men aslaha beynehu ve beynallah. Kim Allah ile kendi arasını ıslah ederse, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği vazifeleri yerine getirirse kişi, eğer emri ilahiye uyarsak, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyyesine yapışırsak, aslahallahu ma beynehu ve beynen nas. Cenab-ı Hak onunla insanlar arasını düzeltir. Bazen diyoruz ya, böyle bir geçimsizlik var, insanlarla bir huzursuzluk var, bir tadı yok, bir neşesi yok. Hep bunların olumsuzluk, bunlardaki olumsuzluk bizim Cenab-ı Hak ile muamelemizin düzgün olmaması. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hazreti Abdullah'a, ya Abdullah ihfazillâhe yahfazke, Allah'ın emrini gözet ki Allah da seni gözetsin.